Evet arkadaşlar, İlayda T V'ye hoş geldiniz. Bugün İlayda ile çok güzel bir sihirli kağıt etkinliğimiz var. Siz de bizimle etkinlik yapmaya devam etmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. İlayda ile beraber harika etkinlikler yapacağız. Hazır mısın İlayda?
Evet.
Ne yapacağız bugün?
Çıkacağız, suya kayacağız.
Başlayabilirsin İlayda. Diğerlerini de koyabilirsin. Suyun üstüne bırakman yeterli, batırmadan. Batırmıyorsun, evet. Sihirli kağıtlardan kart çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Güzel mi İlayda?
Evet.
Eğlenceli mi?
Evet, eğlenceli.
Ne kadar güzel açılıyorlar.
Yani evde çiçeğim amca.
Böyle bir şey rüyanda görmemiş miydin?
Hayır.
Bu rüyandan daha mı güzel?
Evet.
Çok daha güzel şeyler yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Batıyorlar mı?
Evet.
Batırmaya çalış bakalım, batıyorlar mı? Çok merak ediyorum.
Kaçıyorlar.
Bat, batır hepsini. İstediğin kadar batırabilirsin. Kalpleri suya batırmaca oyununa çevirdik. Sihirli kağıtlarımızdan kalpler çıktı arkadaşlar. Şimdi onları batırıyoruz. <laughs> Çok eğlenceli. Aferin sana.
Bir daha anlayayım mı?
Evet, bir daha oynayalım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.